BloombergHT.com tarafından hazırlanan sabah bültenine hoş geldiniz. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Londra'da çeşitli bankaların üst düzey yöneticileri ve yatırımcılarla yaptıkları birebir görüşmelerin çok olumlu geçtiğini söyledi. Londra'da gerçekleştirdiği görüşmelere ilişkin Twitter hesabından değerlendirmelerde bulunan Nebati, bugün Londra'da çeşitli bankaların ve yatırımcıların üst düzey yöneticileriyle yaptığımız birebir görüşmeler çok olumlu geçti. Türkiye ekonomi modelimizi ve atacağımız adımları aktarıp karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk dedi. Avrupa Merkez Bankası Yönetim Konseyi üyesi Klaas Knot'un 4. çeyrekte faiz artırımı olabileceği yönündeki açıklamalarının ardından ECB Başkanı Christine Lagarde para politikasında gerçekleşebilecek her türlü değişikliğin kademeli olacağını belirtti. ABD Başkanı Joe Biden, Almanya Şansölyesi Olaf Scholz'u Ukrayna gündemiyle ağırlarken Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron da Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüştü. Beyaz Saray'daki görüşmenin ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Biden, Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesi durumunda Kuzey Akım 2 projesinin fişinin çekileceği mesajını verdi. Moskova'daki 6 saatlik Macron-Putin görüşmesi sonundaysa somut bir karar alınmazken görüşmenin ardından yapılan açıklamada taraflar mevcut pozisyonlarını yineledi. Küresel piyasalar haftanın ikinci işlem gününe negatif bölgede başladı. Petrol rallisi bu sabah mola verdi. Bitcoin 44 bin dolara yakın.